Çeyizhanem YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte değişik bir lezzet yapacağız. Kaygana yapacağız. Kayganamızı yapmak için şöyle 3 adet yumurtamız, 1 tatlı kaşığından az tuzumuz, 1 bardak unumuz, 1 bardak da sütümüz var. Daha sonra bu malzemeleri güzelce yağda kızartıp kayganamızı yapacağız. Haydi yapmaya geçelim. Kabımın içerisine ilk önce 3 adet yumurtamı alıyorum. Güzelce çırpıyorum. Yumurtalarımı çırptıktan sonra içerisine yarım bardak sütümü ilave edip biraz karıştırıyorum. Daha sonra unumu yavaşça kontrollü bir şekilde ekliyorum. Hepsini ilave ettim. Bir bardak unumu şöyle karıştırıyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave ettim. Şimdi biraz karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi 3 yumurta, 1 bardak un şöyle boza kıvamına geldi. Bu biraz koyu olduğu için sütümüz bir bardak koyacaktık ama fazla geldi, yumurtalarımız iri olduğu için gene de aşamalı olarak sütümüzü şöyle ilave ediyorum. Biraz hamurumuzu açıyoruz. Çok fazla koyu olursa güzel olmaz. Sıvı da olursa güzel olmaz. Tam orta kararda bir hamur yoğuruyoruz. Şöyle henüz olmadı gördüğünüz gibi. Biraz daha süt ilavesi yapıyorum. Herhalde bir bardak sütü hep alacak. Şöyle verdiğim ölçüler gayet yeterli arkadaşlar. Şimdi iyice bu hamurumuzu karıştırıyoruz pütür kalmayana kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir bardak sütümü de aldı. Şu şekilde sıvı bir hamur olacak ama o kadar da sıvı olmayacak. Şimdi bunu yağımızın içerisine koyup güzelce kızartacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kaygana hamurumuzu tavamıza güzelce döküyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz gayet güzel bir şekilde oldu. Kayganamızı şöyle güzelce yağımın içerisine döküyorum. Benim vermiş olduğum bu ölçü tam bir tavalık. Şöyle güzelce her tarafına yayıyorum. Gördüğünüz gibi kıtır kıtır çok lezzetli bir kayganamız olacak. Eskiden anneannelerimiz, babaannelerimiz çok sık şekilde yapar bizlere yedirirdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle güzelce her tarafına yaydık. Şimdi pişmesini bekliyoruz. Yavaş yavaş pişiriyoruz. Pişirdikten sonra tekrar diğer yüzünü çevirip bir de orayı kızartacağız. Daha sonra servise geçeceğiz.
Evet arkadaşlar, kayganamız yavaş yavaş pişiyor. Şöyle hamurunu köşelere yavaş yavaş yedire yedire pişiriyoruz ki alttaki hamurumuz güzelce kızarsın. Çevirdiğimiz zaman rahat çevirebilelim diye. Ispanaklı kaygana yapabilirsiniz. Eğer siz isterseniz içerisine maydanoz, soğan, hangi böyle tür bitkileri seviyorsanız onları yapabilirsiniz. Kaygana tarifleri yöreden yöreye değişiyor. Herkes farklı şekillerde yapıyor ama biz böyle sade yaptığımız için sade yapıyoruz. Şimdi pişmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kayganamız nar gibi kızardı. Şimdi çeviriyorum. Kayganamızın birinci yüzü gayet güzel nar gibi kızardı. Şimdi ikinci yüzünü de kızartıp servise alacağız. Kayganamız nar gibi kızardı. Ön ve arka yüzünü güzelce kızarttım. Şimdi servis tabağına alıyorum. Kayganamız güzel bir şekilde pişti. Şöyle servis etmeden önce güzelce kesiyorum. Tekrar dörde bölüyorum. Daha sonra her böldüğümde birer parça daha bölüp üçgenler haline getiriyorum. Servis aşamasına hazırladım. Şöyle gördüğünüz gibi çayın yanında mükemmel bir kahvaltılık. İsterseniz 5 çayın yanına yapıp afiyetle yiyebilirsiniz. Yapıp deneyen herkese kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer zil sesini açarsanız göndermiş olduğum videolardan anında haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Herkese kolay gelsin.